Yıldır medya sektöründeyim. Hem Avusturya hem Türk basınında çalışıyorum. Yaklaşık bir hafta önce yaşadığımız bölge Viyana'da iki cinayet oldu. Biri 74 yaşında bir Avusturyalı Eczacılar Birliği Başkanı evinde ölü olarak bulundu. Biz bu haberi derleyip toplarken yaklaşık bir hafta sonra ikinci cinayet haberiyle birlikte Viyana'da halkla birlikte bizler de sarsıldık. Olay mahalline gittim. 31 yaşında bir kadın cinayete kurban gitti. Saat akşam 21 civarlarında ikinci kez olay yerine gidip detaylı bilgi ve fotoğraf, video çekmek için uğradığında biz orada bir dört gazeteciydik. Bizim TRT dediğimiz yaşadığımız ülke Avusturya'da da ORF adı altında 3 gazeteci vardı. Birlikte bir saate yakın bulunduk. Çeşitli fotoğraf, video ve röportajlar gerçekleştirmiştik. İki gazeteci arkadaş ayrıldıktan sonra bir kişi kaldı. Hatta yanıma geldi. Seni uzun zamandır tanıyorum. Aracım yok. Giderken geç oldu. Birlikte gidelim dediğinde dedim bir yarım saat daha işim var. Çok geç olur dedi. Bir taksi çağırdı gitti. Ben bir 15-20 dakika daha gelen geçenle bilgi almak için biraz sohbet ettim. Çeşitli fotoğraf ve videoları ekledim cinayet mahallinden. Tek kalmıştım. 20 dakika kadar geçtikten sonra saat yaklaşık 11 civarında aracım da cinayet mahallinin 40 metre altındaydı. Aracıma bindim. 5 dakikada orada çektiğim foto videoları kontrol ettikten sonra çalıştırdıktan sonra cinayet mahallinin yanındaki bahçeden birinin girdiğini gördüm. Çünkü cinayet işlendiği ev mühürlüydü, giriş yasak. Arka tarafta hemen bahçeden birinin girdiğini gördüm. 20 saniye kadar aracımın içinden camı açarak izledim. Emin olmak için içeri girdiğini gördüm. Şimdi eskiler bir laf vardır. Derler ki cinayet mahalline katil bir defa daha gelir. Burada biz de tasdik etmiş olduk. Şüphelendim. 20 saniye sonucunda hemen öte tarafa 30-40 metre ileride park alanında aracımı yaklaştırdım adamın yanına gitmek için. Tesadüf eseri, üzerine basarak söylüyorum, tesadüf eseri karşıdan bir Avusturya polis aracı geldi. O da benden şüphelenmiş haklı olarak. Çünkü cinayetin işlendiği mahal direkt şehir içinde değil, biraz dışındaydı. Tek tük evlerin olduğu, bahçeli evlerin bulunduğu bir yerdi. İki genç polis arkama geldi. Benden kimlik ve ehliyetimi isterken şöyle dedim polislere. Dedim bırak ehliyeti, kimliği, içeriye biri girdi, katil olma ihtimali yüksek deyince onlar da şaşırdı. Polisin de beklediği bir tavır değildi. Derken yaklaşık bir 10-15 saniye sonra adamın bizden haberi olmayan şahıs bahçeden dışarı çıkınca şaşırdı kendisi de. 50-52 yaşlarında Polonya asıllı, elinde bir içki şişesi vardı. Direnmedi de. Şöyle ben bir şekilde tuttum. Sonra birinci polis onu aldı koydu. Ben ikinci polise dedim gel birlikte arkaya bahçeyi birlikte kontrol edelim.
El feneri yordamıyla arkayı iyice bir tekrar kontrol ettikten sonra şahsın yanına geldik. Orada küçük bir sorgulama yaşadık. Almancası çok yetersizdi Polonya asıllı şahsın. O yandan sonra olaylar gelişti. Şahıs Almanya'da 26 ayrı suçtan aranan bir şahıs. Viyana'ya gelmiş. Viyana'da da şu anda iki cinayeti fixlendi. Polisten aldığımız bilgiye göre de DNA'ları sadece Avusturya değil, Almanya değil, Avrupa çapında DNA örnekleriyle araştırma yapılıyor. Oralarda da herhangi bir suç işleyip işlemediğine dair. Bu olay gerçekleştikten sonra, çünkü yaşadığımız ülke Avusturya pek seri katile alışık değil, olay bir patladı. İlk etapta Sayın Viyana Büyükelçimiz Ozan Ceyhun eşliğinde Büyükelçiliğimizde bir küçük ödül töreni takdim edildi. Bir teşekkür amaçlı küçük bir hediye verdi Sayın Elçimiz tarafından. İkinci olarak eyalet ve belediye başkanı Viyana'nın Michael Ludwig oradaki kendi sarayında, belediye binasında Kırmızı Oda denen önemli bir odada yine basın mensupları eşliğinde bana bir madalya takdim ettiler. Aradan bir hafta sonra da Avusturya İçişleri Bakanı ve Emniyet Müdürü de birinci bölgedeki emniyet binasında yaklaşık 100 kişinin olduğu bir salonda orada da bir teşekkür sertifikası takdim ettiler. Bizler de gurur duyuyoruz. Yüzlerce binlerce haber yaptık ama böyle bir şeye vesile olmak da bizi gururlandırdı.